Doğrusal fonksiyon. Doğrusal olduğunu şuradan anlıyoruz. Eğer x'li bir ifade yanında da sayısal bir ifade varsa fonksiyon yani ax artı b biçiminde ise doğrusal fonksiyondur. Doğrusal fonksiyonların grafikleri içinde iki tane nokta bulmak yeterli oluyor. İki tane nokta bulacağız. O noktalardan geçen doğruyu çizeceğiz. Şimdi standart bir şekilde çizmek istersek tabi rastgele herhangi iki nokta seçebiliriz biz. X yerine diyelim ki iki veririz. Bir nokta buluruz. Sonra x yerine üç veririz. Başka bir nokta buluruz. Bu noktalardan geçen doğruyu çizeriz. Sorun olmaz. Ama standart bir çizim yapmak istiyorsak eksenleri kestiği noktaları bulmalıyız. Çünkü muhtemelen bir testte karşımıza çıkarsa x eksenini kestiği noktaları verecektir. Bir kere denklemimiz şu. Y eşit üç x artı altı. Eksenleri kestiği noktalar şöyle bulunuyor. Bu doğru x eksenini y'nin sıfır olduğu yerde, y eksenini de x'in sıfır olduğu yerde keser. Yani bir y yerine sıfır yazıp x'i buluyoruz. X eksenini kestiği noktadır bu. X yerine sıfır yazıp da y eksenini kestiği noktayı buluyoruz. Biz eğer y yerine sıfır yazarsak x eksenini kestiği noktayı buluruz. Eğer x yerine sıfır yazarsak y eksenini kestiği noktayı buluruz. Sonra da grafiği çizebiliriz. Şimdi y yerine sıfır yazıyorum. Bakın buraya sıfır yazıyorum. sıfır eşittir üç x artı altı. Şimdi denklem altıyı sola atmalıyım. Atıyorum sola. Eksi altı eşittir üç x. Her iki tarafı üçe bölüyoruz. Şimdi bölmeleri uzatmıyorum. Direkt bölelim. Eksi altı bölü üç. Eksi iki. X eşit eksi iki. Demek ki x eksenini eksi iki noktasında kesiyormuş. Grafiği çizelim. Eksen olarak çiziyorum. Bu yeterli değil. Bir tane daha lazım bize. Şöyle çiziyorum. Burası x ekseni, burası y ekseni. Tabi sayıları tahmini olarak yerleştireceğiz. Bakın x eksenini y yerine sıfır yazmıştık. X eksenini eksi iki noktasında kesiyor. Şurası eksi iki. X eksenini bu noktada kesti. Burada kesecek. Şimdi y eksenini nerede kesiyor onu bulacağız. Bunun için de x yerine sıfır yazıyoruz. Şu denklemde x yerine sıfır yazacağım. Şuraya yani. Y eşittir üç çarpı sıfır artı altı. Buradan da y eşittir altı gelir. Demek ki y eksenini de altı noktasında kesiyormuş. Y ekseni bu. Şu taraf pozitif taraf. Bu taraf negatif tarafıydı. altı da yani şurada kesecek y ekseninde. Burası da altı. İkisini birleştireceğiz. Grafiğimiz böyle çıkacak ortaya. Birleştiriyorum ikisini. Bu noktalardan geçen doğruyu çiziyorum. İşte grafiğimiz bu. Doğru grafiğimiz bu.
Hocam bir şey sorayım.
Evet, var mı anlaşılmayan?
Şimdi biz sınava girdik. Siz böyle bir soru sordunuz. Biz Y.